Engin Ardıç, Atatürk'ü Atatürk'ten iyi bilenler. Kemal Kılıçdaroğlu tatlı tatlı ve sürekli saçmalıyor. Ettiği lafların kimisi büyük saçmalık, kimisi küçük saçmalık. Büyük saçmalıklar gürültü koparıyor. Başkanlık sistemini kan dökmeden getiremezsiniz gibi iç savaş davetiyesi kokan çam devirmeler. Küçük saçmalıklar gözden kaçıyor. Bayraktan ne istiyorsunuz ya da milli marşımıza dokundurtmayız gibi basitlikler ve ucuzluklar. Bir de demiş ki, kardeşim sen kim olursan ol, ne kadar güçlü olursan ol, Atatürk'ün adını anayasadan çıkaramazsın. Biz de merak ettik, acaba eski anayasada Atatürk'ün adı niçin yer almamıştı? Ne 1921 anayasasında Mustafa Kemal Paşa ismi geçer, ne de değişiklikleriyle 1924 anayasasında. Atatürk kendi anayasasında kendinden niçin söz etmemişti? İstese koyduramaz mıydı? Hadi 1921 ya da 1924 yıllarında henüz Atatürk devrimleri ve ilkeleri ortada yoktu. 1934 yılına kadar Atatürk soyadı bile yoktu. Sonradan ekletemez miydi? Milliyetçiliğin kaç çeşit tanımı vardı ki anayasaya Mustafa Kemal tarzı milliyetçilik diye bir ibare konmamıştı? Pekala olurdu canım, Enver milliyetçiliğini reddeden yüce Türk milleti denemez miydi? Niçin olmamıştır? 1937 yılında anayasaya CHP'nin 6 okunun eklenmesinde bile partilerden bir partinin tüzüğü anayasaya giriyor. Rezalete bak. Atatürk ismi geçmez. Bu alışkanlık 1960 ve 80 darbelerinden sonra kendi kafasına göre yeni anayasa yaptıran bürokrasinin kendine bir sığınma arayışından, bir arkasını yaslama çabasından kaynaklanmıştır. Hiçbir ülkenin hiçbir anayasasında şahıs belirtildiğini biz duymadık. Bilen varsa bildirsin. Amerika'da bağımsızlığımızı sağlayan kurucu babamız Washington ya da Fransa'da bizi düşman işgalinden kurtaran kahraman de Gaulle gibi ifadeler niçin revaç bulmamıştır? Kişiye özel kanun çıkarılamadığı gibi kişiye özel anayasada ana kanun yapılamaz da ondan. Ama Atatürk sıradan bir kişi değil ki. Sıradan kişiye özel de yapılamaz, sıra dışı kişiye özel de yapılamaz. Biz yaparız. Bizimki Türk tipi anayasa. Ama Türk tipi başkanlık lafı küfür gibi gelir bazılarına, o ayrı. Eski anayasada ön söz de yoktur. Niçin konmamıştır? Gazi Mustafa Kemal Paşa gerekçe göstermek, niçin yeni bir devlet kurduğunu birilerine açıklamak ve kendini savunmak ihtiyacını duymamıştır da ondan. Bunu ancak 1927 yılında partisinin meclis grubu toplantısında verdiği nutukta yapmıştır. O da kendisine muhalefet eden generallerin niçin tasfiye ettiğini açıklamak ihtiyacını duyduğu zaman. Bürokrasi korkusu o kadar iliklere işlemiş ki şimdi iktidar 14 yıl sonra bile hazırladığı yeni anayasa bir ön söz yazmaya çalışmaktan kendini alamıyor. İlle bir yerlere karşı savunmaya geçecekler. Engin Ardıç, Sabah.